Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürür kalbimi çöle. Gözünden akan yağmurlar döndürür çölleri sele. Saçına
You're gonna cheer for me like that? Louder. Yay. Louder! Yay. Louder!
Ya indir.
Lan!
Ya.
Babacığım.
Kızım.
Canım babam.
Aslan kızım.
Aslan babam.
Asik kızım.
Aşkım.
Fındık burunlum.
Canım babam.
Hayatımın anlamı.
Bir tanem. Abla bari sen bunlar gibi olma ya.
Bizim neyimiz var pardon?
Nişan koktun mu? Gelinlik koktun mu? Düğün koktun mu? Kokmadın mı? Hı? Gelinlik masrafı koktun mu? Beşi bir yerde koktun mu? Tek taş yüzük koktun mu? Kokmadın mı?
Bende ne var? Oley var. Aa, benim en sevdiğim kırmızı çünkü çilekli. En sevdiğim renk turuncu, en sevdiğim renk
Düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Ne zaman?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Bu cuma.
Pazartesi mi cuma mı?
Pazartesi.
Düğünüm var.
Nikalar kıyılıyor. Vallahi yemin ederim.
Evleniyorum.
Bu aralar vallahi fena yaydık. Haydi hanımlar spor yapacak. Kıçları başları sallıyoruz. İki öne bir geri eğiliyoruz. Kolları açıyor, bacakları açıyor, göbeği çıkartıp geriniyoruz. Bir sağa bir sola dönüveriyor. Seri adım atarak geri gidiyor. Gerdan kırarak göbek atıyor. Kiloları böylece veriveriyor.
Var belə Vayner, güya bizi saymır. Üzümüzə gülüb, arxamızca danışır.
Bir də var belə model, geydirmə Chanel, dodaqları silikon, followlar panel. Bütün günü Instagram.
Who got the power?
Kimin kocası bu?
Belanı vermesin, hala koca bekliyorlar, geri zekalı ben. Ne kocası? Ne kocası? Koca mı var? Koca mı var sanki? Koca mı var sanki?
You're gonna cheer for me like that? Louder. Yay. Louder. Yay. Louder! You're gonna cheer for me like that? Louder. Yay. Louder. Yay. Louder!
Beni sen nasıl terk ettin, bırakıp gittin, çok ayıp ettin, eyvallah. Şimdi halsizliğin tutsun, motorun bozulsun, domuz gribi ol inşallah.
San kaderim ya ölüm ya getir gülüşünde. Düşün ki güneşsin ufkumda, düşün ki saçların omzumda. Ben çölde, sense yağmur, eririm altında.
Seninle yenilendim. Burası bizim mahalle, adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Aha.
Aha,
Ya habibi, bekletme.
Neredesin Allah belanı versin? Neredesin bacısınız? Sevdiğim neredesin? Neredesin? Boyun posu.
You're gonna cheer for me like that? Louder. Yay. Louder. Yay. Louder!
Anam dedi o gözleri almış senin aklını başından. De bakalım kız nereli, korkma anam kız Yozgat'tan. Ne fark var Paris Hilton.
Maybe it's in the gutter.
Buralardan geçiyordu
Gördüm vay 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 vay. Artık aşktan kaçıyordum, geri döndüm hay.
Doğum günüm, hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm, kelimeler büyük.
Now I like dollars.
Mazinde kalırım, aklını alırım, geçmişini silerim. Hayalde bulurum, düşlerin olurum, rüyalarına girerim.